Yeşilçam'ın usta sanatçısı Emel Sayın'a TBMMO MOP Jeoloji Mühendisleri Odası İstanbul Şubesi Türk Müziği Korosu büyük bir sürpriz hazırladı. Emel Sayın için Emel Sayın şarkıları Bahar konseri düzenlendi. Sürprizi gören Emel Sayın gözyaşlarına hakim olamadı ve sevilen şarkısı Mavi Boncuk'u seslendirdi. TBMM MOP Jeoloji Mühendisleri Odası İstanbul Şubesi Türk Müziği Korosu Cemil Candaş Kent Kültür Merkezi Türk sinemasının ünlü ismi Emel Sayın için Emel Sayın şarkıları Bahar konseri düzenlendi. Aylin Vatan Koç'un şefliğini yaptığı koroda birçok sanatçı yer alırken konser halka açık ve ücretsiz olarak gerçekleşti. Emel Sayın'ın sevilen şarkılarının söylendiği konsere sanatseverler yoğun ilgi gösterdi. Kendi adına düzenlenen gecede çok duygulandığını ve geçmiş günleri hatırladığını ifade eden Sayın, seyircilerin yoğun talebi üzerine en sevilen şarkısı olan Mavi Boncuk şarkısını da söyledi. Konser sonunda Sayın'a çiçek takdim edildi. Yaşadığı yılların gözünün önünden gittiğini ve hem hüzünlenip hem neşelendiğini belirten Sayın, duygu yoğunluğu içindeyim. Aylin ile yıllardır birlikte çalışıyoruz. Çok kıymetli bir sanatçı ve çok kıymetli bir insan. Onu çok seviyorum. Bana böyle sürpriz bir konser hazırladılar. Tabii ki seve seve geldim. Çok gururlandım, çok mutlu oldum ve ağladım ifadelerini kullandı. Ünlü isim sözlerinin devamında herkese çok teşekkür ederim. Bunca yıl sonra çok heyecanlandım ve çok mutlu olduğum bir konser oldu ifadelerini kullandı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.